Pazarlama tarif olarak insan ihtiyaçlarını karşılamak için ürün hizmet üretmek ve bu ürün ve hizmetleri insanlara ulaştırmak demektir. Yani pazarlamayı tarif et derse birisi aslında insanların ihtiyaçlarını karşılamak üzere ürün ve hizmet üretmek, onlara ulaştırmak diye tarif etmek doğru bir tariftir. Ama pazarlamayı ihtiyaçla tanımlamak fazla genel, net olmayan bir tariftir. Çünkü peynir, beyaz peynir karın doyurur. Evet, beyaz peynir karın doyurur ama sabah kahvaltısındaki beyaz peynir, akşamüstü beyaz peynir, çocuğunun okul çantasına koyduğu annenin beyaz peynir, meze olarak beyaz peynir farklı işler görür. Hepsi karın doyurur. Ama sabahleyin sabah kahvaltısında bizim kültürümüzde zeytinle, çayla, ekmekle, reçelle yenen beyaz peynir, onun gördüğü iş, hallettiği iş ile okul çantasında çocuğun yediği peynirin hallettiği iş farklıdır. Sabahleyin biz beyaz peynir yerken bir ağız tadı için onu yiyoruz. Diyoruz ki bu çayla, ekmekle, siyah zeytinle, işte vişne reçeliyle çok güzel uyuyor. Bu bizim alışkanlığımız, ağzımızın tadı. Ama çocuğun okul çantasına koyduğumuz zaman protein deposu, kalsiyum deposu, çocuk iyi beslensin. Akşam üzeri atıştırmalık olarak yediğimiz zaman az kalorili olduğu için tercih ettiğimiz bir karın kazıntısını, açlığı bastıracak bir alternatif. Akşam sofrasında bambaşka bir özelliği. Her yerde aynı beyaz peynir, aynı beyaz peynir farklı iş görür. İşte bu bir ürünün ya da hizmetin gördüğü iş diye tarif etmek pazarlamanın amacını çok daha iyi anlatır. Clayton Christensen İngilizce buna the job to get done diyor. Yani her ürün ve hizmet insanların bir işini görür. The job to get done. İnsanlar o işini görmesi için o ürüne, hizmete para verir. Dolayısıyla pazarlama aslında insanların ihtiyaçlarını karşılamaktan biraz daha ayrıntılı bir tarif yaparsak insanların belirli durumlarda, yani sabah kahvaltısında, akşam üzeri, okul çantası, akşam yemeği gibi belirli durumlarda işlerini görecek ürün ve hizmetler üretip onların ulaşabileceği bir şekilde ayaklarına götürmektir. Dolayısıyla sadece ihtiyacı karşılamak değil, işlerini görmek olarak bakarsak ürün geliştirirken de, mevcut ürünü pazarlarken de çok daha doğru işler yaparız. Bu Türkçesi çok iyi olmayan, çok karşılığını bulamadığımız the job to get done hem inovasyonun hem günlük pazarlama yönetiminin bence anahtarıdır. Sadece ihtiyaç diye bakmak fazla genel bir kavramdır. Ama the job to get done, beyaz peynir örneğini düşünün ve bunu her üründe bulabilirsiniz. Böyle bakmak hem ürünü geliştirirken hem ürünü pazarlarken pazarlamacının zihnini açar. Çok iyi pazarlama yapmasını sağlar. Çünkü o zaman gerçek bir bağlama, İngilizcesi kontekste oturtabilirsiniz pazarlamayı. Doğru pazarlama böyle yapılır. Ama ihtiyaç çok genel. Ben size bir beyaz peynir yaptım, karnınızı doyurun. Çok anlamlı değil bu. Şimdi bana bunu sabah kahvaltısında nasıl yiyeceğimi, çocuğumun çantasına neden koymam gerektiğini, akşam üzeri niye birçok alternatif arasından beyaz peynir ekmeği tercih etmem gerektiğini, akşam yemeğinde meze olarak neden yemem gerektiğini bana anlatan pazarlamacı aslında çok daha iyi ürününü anlatır ve bunun reklamını yapan reklamcı.